Güney Kariyer Fuarı heyecanı devam ediyor ve tabii ki de Gün Kafe özel bölümüyle de devam ediyoruz. Yanımızda bir başka firmamız var. Bilgisayar Hospital bizlerle birlikte, aslında bir Isparta markası diyebiliriz ve yanımızda aynı zamanda etkinliklerden de tanıyabileceğiniz, anımsayabileceğiniz bir isim var. Medya uzmanı Salim Parmaksız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, çok sağ olun. Sizlerle böyle bir ortamı paylaşmaktan da mutluluk duyuyorum.
Biz de aynı şekilde öncelikle kabul edip geldiğiniz için teklifimizi tekrardan teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bilgisayar Hospital'a geçeceğim ama ondan önce etkinlik nasıl geçti? Biz etkinliğinizin haberini de yapmıştık. Gayet yoğun ve dolu olduğunun farkındayız ama bir de sizden alalım nasıl geçtiğini.
Etkinlik güzel geçti. Biz zaten buraya hem staj yapacak hem de iş arama sürecinde olan öğrencilerimizle buluşmaya gelmiştik. Onları hem kendi şirketlerimizde hem de diğer çalışmış olduğumuz firmalarda istihdam ettirmek üzere gelmiştik. Etkinlik gayet yoğundu, güzel de bir etkinlik oldu. Ben buradayken hazır hem Süleyman Demirel Üniversitesi'ne hem bu etkinliği tanıtan sizlere hem de Güney Kariyer Fuarı'nda emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Peki, biraz Bilgisayar Hospital'dan bahsedelim. Bir Isparta markası aslında. Isparta biliyor bu markayı ama biraz daha diğer arkadaşlarımıza da söyleyelim istiyorum. Biraz firmanızdan, kurumunuzdan bahseder misiniz?
Bilgisayar Hospital 2000 yılında kurulan bir firma. Şirket sahibimiz ve bütün firmalarımızın sahibi Kubilay Kapı. 2000 yılında çok cüzi bir miktarla, tabii o zaman sektördeki açığı da görerek böyle bir teknoloji firması haline getiriyor. Fakat daha sonra kendisi medyayla da çok alakalı olduğu için Uyan 32 ve Ekip Polis Haber gazetelerinin de sahipliğini üstleniyor şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda bizim şu anda içinde bulunmuş olduğumuz bir çalışma var. Bu çalışmada da KFK Medya Ajansı olarak bir medya ajansı kuruyoruz. Biz tabii Güney Kariyer Fuarı'nda da hem bu gazetelerde hem de kuracak olduğumuz KFK Medya Ajansı'nda çalıştırılmak üzere öğrencilerimizle buluşmak için geldik. Ek olarak Avrupa'ya da açıldık. Avrupa'da da, Sırbistan'da da bir şirketimiz var. Hem yurt dışında hem yurt içinde istihdam edilmek üzere öğrencilerimizle buluştuk.
Aslında sadece Bilgisayar Hospital dememek gerekiyor buna. Farklı alanlarda, farklı kollarda, farklı istihdam türleri de yaratan bir işletme diyebiliriz buna.
Tabii ki.
O yüzden şöyle bakıldığında bir tarafta bir mühendis çalıştırırken bir tarafta bir iletişim fakültesi öğrencisine hem staj imkanı hem iş imkanı sağlanabiliyor. Pekala, o zaman diğer ikinci sorumu soruyorum hemen. Güney Kariyer Fuarı Bilgisayar Hospital için nasıl geçti?
Ya Güney Kariyer Fuarı gerçekten bizim beklediğimizden daha iyi geçti. Açıkçası biz hem hava şartlarından çok aşırı bir soğukta Hem de cumartesi olmasından kaynaklı birazcık tereddütteydik.
Hı hı, hı hı.
Ve açıkçası hem benim şahsi olarak rahatsızlığımdan dolayı Covid-19 atlattım. Çok fazla böyle son dakikaya yetişmiş gibi olduk. Ama canla başla çalıştık. Burada yaklaşık yani 20 bine yakın insanla muhatap olmuşuzdur, öğrencimizle konuşmuşuzdur. Oldukça iyi geri dönüşler aldık. Başvuru yapan arkadaşlarımızın sayılarına da internetten baktığımızda oldukça yüksek olduğunu gördük. Ya biz oldukça keyifliyiz, gayet de mutluyuz.
Çok teşekkür ederim tekrardan. Arkadaşlarımız bundan sonra da sizlere ulaşıp aslında bu saymış olduğunuz noktalara da zaten yerleştirilmek üzere sizlerle irtibata geçebilir diye düşünüyorum. Bilgisayar Hospital'a tekrar teşekkür ederim.
Muhakkak, teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Davetimizi kabul edip geldiğiniz için. Umarım farklı platformlarda tekrardan görüşürüz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tekrar hatırlatmamızı yapalım. Bilgisayar Hospital bizlerle birlikteydi. Güney Kariyer Fuarı heyecanını ekranlarınıza taşımaya devam edeceğiz.